Alfonso. Selam. Bak gözüm. Gözümde kirpik var büyük ihtimalle şu an. Var mı kirpik arkadaşlar? Bak maskara çıkıyor. Editçi Bey teşekkür ederim. Allah'ım. Cildimi tam temizlememişim. Gözümden maskara çıkıyor. Editçi Bey teşekkürler. Neyse arkadaşlar ben artık kapatıyorum. Gözüm çok yanıyor şu an. Bebek mavisi yaptıracağım. Bu arada tırnaklarımı. Yarın görürsünüz. Gözüme bir şeyler oluyor. Maskara girdi içine. Bir dakika. Şimdi kapatacağım. Bakın maskara düşüyor. Bak gözümün içinde bir şey var yani. Bak. Daha da çıkıyor. Çekilin ben doktorum. Sizi seviyorum. Sakat gözümle kapatıyorum yayını. Maskaramı temizlemem lazım. Yanlış temizlediğim için yüzümü şu an bu haldeyim. Siz yapmayın. Tam temizleyin. Yüzünüzde makyaj bırakmayın. Kesinlikle. Bu arada.
Sizi seviyorum. I love you. İyi geceler. Yarın görüşürüz yayında. Yarın da açacağım. Bay bay.